Mutlu günler diliyoruz. NutSpor'a hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Evren Göz'le beraber yerimizi aldık.
Aldık.
Aynı yerdeyiz. Hep <laughs> burada oturuyoruz.
Aynı yerdeyiz ve gündem değişiyor ama sık sık.
Değişiyor mu?
Bazen. Nereden baktığına bağlı.
<laughs> Yani salıdan bakarsak?
Enver Paşa haindir.
<laughs>
<laughs> Ama tarihe nereden baktığına bağlı. Oy, dekoru kırdı.
Salıdan bakarsak pek değişmiş gibi sakin abi. Pek değişmiş gibi görünmüyor.
Bugün ama değişik bir şey yapacağız. Ne yapacağız?
Evet. Bugün sadece sizden gelen soruları cevaplayacağız.
Gerçekten çok güzel.
<laughs>
Çünkü e, sorular birikir.
Evet, sorular birikir. Yani hep programın sonunda programın, evet unuttum.
Geçen bölüm sen unuttun. Onu da bir itiraf et. Evet.
Ee, geçen programda son bölümde e, sorulara yer verememiştik. E, bugün e, sorularınızı sorularınızı cevaplayacağız sadece.
Bana çok mesaj geldi. Berkay dedi. Twitter'da dediler taraftarlarla çok diyaloğa giriyor dediler.
Hmm.
Hayırdır kardeşler falan gibi.
O eski ya.
Ha. Baya böyle bir...
Böyle küfür edilince şey oluyorum biraz.
Ne oluyorsun?
<laughs>
<laughs> Anlatsana biraz bize.
Biraz böyle gergin olabiliyorum. <laughs>
Anladım. Berkay'a küfür etmeyin lütfen.
Kimseye küfür etmeyin canım yani.
Tabii canım.
Sokakta birine küfür edebiliyor musunuz?
Berkay'a özellikle etmeyin yani.
<laughs> Edemiyorsunuz değil mi?
Değil mi? <laughs> Sen hiç ediyor musun yani, değil mi?
Sokakta.
Eder misin yani? Ne var transfer? Neyle başlıyoruz? Şimdi sorular biraz birikmesini beklemek için tiki taka yapıyoruz şu anda.
Şimdi sorular biraz, evet onu bekliyorum. Sohbet ediyoruz. Evet.
Yani Xavi Xavi <laughs> Iniesta gibi.
Alver Güven'in gelsin. <laughs>
Yani bu arada milli takım programlarına olan ilgiden dolayı çok teşekkür ederiz.
Alver Güven'in gelsin. Evet. Çok güzel gidiyor.
Ona bir kez daha teşekkür etmek lazım. Özellikle Nihat Kahveci, Erman Özgür, ben ve Berkay Nihat Kahveci, Bülent Korkmaz üçgeni gerçekten çok güzel iki program oldu bizim için. Çok da büyük bir ilgi oldu. Çok teşekkür ederiz. Onunla başlayalım. Çünkü sizin ilginizle, desteğinizle, abone olmanızla, yorum atmanızla, like atmanızla NutSpor her geçen gün büyüyor.
Tabii ki.
Büyüyen bir aileyiz. Şu anda da şu an göremiyorsunuz ama önümüzde bir stüdyo hazırlandı. Euro iki bin yirmi başlayınca yarından itibaren her gün, her gece canlı yayın olacak.
Evet, yarın için. Maç varsa biz varız diyoruz.
Maç yoksa da varız.
<laughs> Maç yoksa da varız.
Bugün maç yok, varız mesela.
Varız. Bu transfer programı var.
Tabii.
Tabii gelişmeler de bir yandan devam ettiği için e, piyasada, transfer piyasasında hareketli bir yaz bizi bekliyor.
Yani hareketli bir yaz olacak. Hareketli bir yaz olacak. Lütfen abone olmayı unutmayın. Nutspor'daki sürprizleri de kaçırmayın diyelim. Şimdiden yerinizi alın. Ee, bu otuz gün, bir ay ee, gerçekten umarız Londra olur sonu.
İnşallah Londra'ya kadar e, milli takımımız da Londra'da, orada Wembley'de değil mi?
İnşallah.
Son karşılaşma, final maçı Wembley'de, orada şampiyon oluruz.
Wembley'de tabii ki.
iki bin yirmiyi e, kazanırız, ülkemize kupayla döneriz.
Hadi bakalım sorularla başlayalım o zaman Berkay.
E, başlayalım. Şimdi Mehmet Ateş demiş ki iyi yayınlar, Galatasaray'da ıslık imzalar ne zaman abi?
Islak imza.
<laughs>
<laughs> Kurusu atıldı, ıslak kaldı.
Islığa kaldı.
Doğru aslında. Yani yarın atılacak
Ne atılacak yarın?
İmza.
Kim atıyor imza yarın?
Ee, Alparslan'la Aytaç.
Evet. Alparslan Öztürk'le Aytaç Kara yarın Galatasaray'a büyük ihtimalle e, imzayı atacak.
Ya büyük ihtimalle diyelim. Büyük ihtimalle diyelim. Açıklanmasını bekliyoruz. Çünkü yarın antrenman var. Ee, Galatasaray sezonu açıyor biliyorsun ki.
Selçuk İnan yönetiminde.
Selçuk İnan, zaten biz de bütün programlarımızda anlatmıştık bunu. Selçuk İnan, Necati Ateş ikilisini. Çünkü eldeki mevcut antrenörlerle devam edecek Galatasaray. Yani bir terslik olmazsa ben yarın e, Aytaç ve Alparslan'ın açıklanmasını bekliyorum açıkçası.
Nasıl olur ikili?
Bence iyi olmaz.
<laughs> Neden?
Yani neden diye soracak olursan. E, fizik gücü olarak evet iki oyuncu da Alparslan e, ama yani nasıl diyeyim?
Bence Alparslan olabilir ya.
Salih Uçan'da geçen bölüm anlattım ya.
Hı hı. Fiziksel dezavantaj.
Bazen Kasımpaşa ve Göztepe performansları aldatıcı olabilir. Yani Aytaç'ın bir kere çok e, orta sahada iyi tarafları olduğu kadar kötü tarafları da var bence. Çok karta müsait, basit hatayı çok yapan bir oyuncu. İnanılmaz golleri de var. Fenerbahçe'ye attığı gol mesela.
Evet. Beşiktaş attığı gol.
İnan Beşiktaş'a inanılmaz performansları var. Kabul ediyorum ama defoları olan bir oyuncu. Ben Aytaç'ın yerine soru işareti koyuyorum. Fırsat transferi olarak alınmalı mı? Yani bu orta saha yokluğunda biraz da mecburiyet transferi gibi oldu.
Ki zaten yani geçen sezonda hep Aytaç ismi e, ön plandaydı.
Tabii. Yani bonservisi olmamasından dolayı bir avantaj.
Alınamamıştı.
Ama Alparslan'ın bir özelliği tabii stoperde de Göztepe'de uzun süre görev yaptığı için stoperin de iyi bir alternatifi olabilecek nitelikte. Ama hep şu aklıma geliyor. Tabii ki Ahmet Çalık'la karşılaştırmıyorum şu anda. Ancak e, Gençler Birliği'ndeki Ahmet Çalık'ı hatırlayalım. Milli takımın stoperiydi.
Evet, müthiş maçlar çıkarıyordu.
Yani bundan iki üç sene önce milli takımda Ahmet Çalık stoper oynuyordu. Lütfen unutmayalım. Galatasaray'a geldikten sonra müthiş bir düşüş oldu Ahmet Çalık'ta. Ee, ve Alparslan milli takıma da seçilmişti. Ee, geniş kadroda o videoyu da hatırlıyoruz.
Çok da sevinmişti, o video çok iyiydi.
Ama Alparslan'da da oynadıkça e, ritim bulacak bir yapı var. Yani Aytaç ve Alparslan ne kadar süre alabilecekler? Benim endişem o. O yüzden performansları etkilenebilir diyorum. Çünkü Göztepe'de sen Alparslan'ın yerine koy kendini. Son antrenmana çıktığında neyi biliyorsun ertesi gün? O biliyorsun.
Oynayacağım biliyorum.
Galatasaray'da öyle değil. Aytaç için de mesela Kasımpaşa'da sen nesin orada? Maçtan sonra bile herkese gider yapabilecek.
Kadro dışı kalmıyorsam oynuyorum. <laughs>
Evet. Bir oyuncusun. Yani güçlüsün orada. Ee, tabii ki güçlü olman o hareketleri yapmanı gerektirmiyor. Defolardan kastım biraz da o.
Tabii. İşin sağ dış tarafı da.
Saha dışında Aytaç'ın e, geliştirmesi gereken şey hem saha içinde çok var, saha dışında da var. Yani ben iki oyuncunun da evet tabii Alparslan Fransız altyapısı.
Aytaç konusunda katılıyorum. Alparslan da birazcık da alternatif olabileceğini düşünüyorum ama evet.
Yani Alparslan'ın aynen oyunu daha olgun, daha derli toplu bir oyun Aytaç'a göre.
Ön libero da oynayabiliyor.
Aytaç'ınki biraz ne çıkacağı belli değil. Yani Aytaç çok çok da iyi çıkabilir.
Hiç de olmayabilir.
Hiçbir şey de çıkmayabilir.
Ama Alparslan'da biraz daha ortalama alırsınız. O belli. Ama Aytaç'ta e, tam olarak öyle değil. Yani
Yekta Kurtuluş geldiğinde de böyle e, benziyor aslında ikisinin transferi ama Yekta <laughs> bayağı bir ekonomik anlamda demedim.
ama Yekta'ya dört küsür milyon euro verilmiş arada değil mi? Bayağı fark var. E anladım anladım.
E, oyun anlamında.
Oyun anlamında. Sağ ön oynuyordu Yekta.
Evet.
Kasımpaşa'da geldiğinde orta sahaya döndü.
Sonra orta sahada oynadı.
Ama e, ben Alparslan Aytaç konusunda endişelerimi e, NutSpor bardaklarının ortasını şuraya bir yere koyuyorum. Burada bulunsun.
Alex Moreno gelecek mi? Can Aktaş.
Ya sol beke yabancı oyuncu arayışı var.
Sol beke bir transfer var değil mi?
Ama yabancı kuralından da dolayı Galatasaray'ın iyi ayarlaması gerekiyor bunu. Bugünün şartlarında e, biraz hoca, başkan durumu netleştikten sonra hızlanacaktır. Bu Alex Moreno ve diğer birçok isim scout ekibinin, Fatih Hoca'nın zaten halihazırda kadrosunda olan isimler, yani listesinde olan isimler daha doğrusu.
Scout, sen geçen program söylemiştin. Scout ekibi bir liste yaptı.
Bayağı var. Tabii tabii yani her sezon zaten Emre Utkucan ve ekibi ciddi anlamda emek sarf ediyor.
Verdi. Kimleri çıkarmışlardı abi?
Ee, bayağı yani Alex Telles'ler, Marcao'lar, Bruma'lar, yani çıkarma olarak değil de scout şöyle oluyor.
Marcao transferi değil mi?
O oyuncu özelliklerinin takıma uyacağını düşünüyorlar.
Şu yanlış anlaşılıyor bence. Yani düşük maliyetli oyuncuyu scout bulur gibi bir yanlış algı var bence.
Yok öyle değil. Mesela Bruma U yirmi Dünya Şampiyonası'nda Türkiye'de Ali Sami Yen'de de galiba oynamıştı Türk Telekom'da.
Evet.
E zaten göz önünde olan bir oyuncuydu. Onu bulup çıkarmak değil mesele. Mesele onun doğru eklenti olup hani takıma adapte olacağına inanıp onu teknik ekibi inandırmak.
Takıma adaptasyonu.
Onu yapıyor. Scout ekibi bayağı yaptı. Bazen Fatih Hoca kendi ekibiyle e, düşünceleri de göz önüne alabiliyordu. Bazen yönetim öneriyordu, menajerler öneriyor. Yani transfer tek taraftan bakılacak mesele değil. Bazen Aytaç gibi, Alparslan gibi fırsat transferleri de olur. E, bazen de Alex Moreno gibi e, ortalama bir oyuncu ücret olarak da e, kalite olarak da idareten alabilirsiniz. Yani Alex Moreno'dan bir Alex Telles ya da Nagatomo'nun iyi zamanı performansını beklemek zor. E, ama ortalama ne alacağınızı bilirsiniz. E,
O sol bekte de bir türlü e, olmadı.
tutmadı tabii.
Yani istenen oyuncu.
İşte Asamoah gelseydi. Yani kurumuş boğazım.
<laughs> Sessizlik olur. <laughs> Stüdyoda sessizlik olur.
Spinazzola'yı göreceğiz yarın.
Göreceğiz. Spinazzola mı Emerson mu oynar?
Onun yüzünden gelmedi. Yani inşallah Spinazzola oynar ve çok kötü oynar.
Cengiz oradan üstüne üstüne gider onun.
İkinci yarı girerse olabilir.
Belki biz burada konuştuk. E, Nihat abi de tereddütte Cengiz mi Kenan mı diye bayağı bir tartıştık.
Yani zannetmiyorum. Zannetmiyorum.
E, bakalım onu yarın göreceğiz. E, evet, sorulara devam edelim.
Hadi bakalım.
E, Galatasaray. Cengiz Han Mersin demiş ki bence Szalai Kolkır mükemmel ikili olur.
Nasıl olur sence Berkay?
E, o kadar, ben de o kadar emin değilim.
Uçahök değil diyorsun.
Değil. Ben de o kadar emin değilim.
Hmm. Lugano Edu değil.
Değil. Kesinlikle değil.
Ne o zaman Berkay?
E, Şkirtel Keya değil.
Hmm.
Bence.
Çok güzel ikililer aslında. Böyle bir anket açsak Twitter'da.
Fenerbahçe'de o ikili, o ikilileri hep aslında e, bulmuştu.
Uche Hök, Şikertel şey, Kea, Lugano'ydu.
Uçahök, Lugano Edu, Şikertel Keya,
Dördüncü Falet,
Luciano Thomas, <laughs> Falet, Gustavo'ya dönünce iş,
Falet ve şey, Brezilyalı Jason.
Jailson'a dönünce iş.
Dördüncü de onu yapmak.
Ee...
Alkolik yorumlarda onu paylaşır. O en çok seçilir bence.
<laughs> o zaman olmuyor tabii ama Fenerbahçe'nin stoperde e, bir yani oyuncu fazlalığı vardı. Lemos, Tisserand, evet transferler yapıldı ama bir tek Szalai gereken katkıyı verdi.
Evet.
Beklenilen katkıyı verdi. E, oraya bir stoper alacak Fenerbahçe. Bu Kolkır olabilir.
Asıl soru şu, üzerine koyar mı Szalai'yi yoksa geri mi gider? İleri mi gider, geri mi gider?
İleriye gitmesi için daha tecrübeli bir oyuncu olması lazım yanında.
Heh. Çok güzel. Kolkır bu aday mıdır?
Bence değildir.
Daha iyisi var mıdır?
Kesinlikle vardır.
Alınmalı mıdır?
Alınmalıdır.
Tamam, başka soru. Buyurun. <laughs> Tanık sizindir.
Devam edelim. Fenerbahçe'de ayrılmasına kesin gözüyle bakılan isimler sizce kimler demiş Muhammed Barlak.
Ne dedim?
Ee, Fenerbahçe'de e, ayrılmasına kesin gözüyle bakılan isimler kimlerdir?
Pardon, duymadım. Hmm.
Yani öyle kesin gözüyle baktığım bir oyuncu yok benim şu anda.
Ozan Tufan bence.
Ya ayrı, katılmıyorum. Yani beklenilen yani fiyata çıkılmazsa Fenerbahçe satmayabilir.
Bence kesin. Çıkılacağına inanıyorum o yüzden.
<laughs> O zaman tamam ama e, şu anda kesin değil.
Ya şöyle kesin bence. Ozan Tufan gitti Berkay. Yani şimdi şimdi arkadaşlarımıza da doğru bilgiyi ver.
Gitti diyorsun.
Ozan Tufan.
<laughs> Allah Allah, sanki varmış gibi.
Ya lütfen bana şimdi biraz önce program önce söylediklerini, abi Ozan Tufan'a sekiz milyon eurodan İngiltere'den kapıyı açtılar cümlesini.
<laughs> Tamam açıklar da yani. <laughs> Daha önceki konu o. Şimdiki yeni konu değil.
He. Ya çift taneye ulaşırsa
Satılacaktır bence de.
yani on milyon euro iyi para mıdır?
İyi paradır. Çok iyi paradır.
Ozan Tufan özelinde.
Yani bundan üç sene önce Alanya'da futbolculuğu sorgulanan, e, futbol hayatına nerede devam edeceği sorgulanan Ozan Tufan'ı üç sene sonra on milyona
Ya şu abin de Alanya'dan gelince Ozan Fenerbahçe'nin en iyi transferi demişti.
dedi. Evet, ben de beraberdik yayında.
Ya. Ha öyle mi?
Evet.
Yayında da söyledin mi?
<laughs> Söyledi.
Ha, tamam. <laughs> Yaşlılık böyle bir şey.
Ozan Tufan Palas'ta iş yapar mı demiş. Atlara fısıldayan adam.
Ozan gitti Berkay.
İş yapar mı diye soruyor.
Uğurcan gitti. Ozan gitti.
Allah Allah.
Kurtlar Vadisi repliği gibi oldu.
Kesin mi diyorsun ya? O yani İnşallah iyi oynar.
Ya büyük büyük ihtimalle. Büyük ihtimalle. Yani ben, ben Ozan'ın Ozan'ın kalacağını düşünmüyorum.
Şimdi ilk on bir oynayacak Ozan büyük ihtimalle milli takımda.
Tabii ki.
Orada bir skor yaptığında
Yani Okay Ozan olur. Ama yani hocanın, Şenol Hoca'nın e, ikinci, üçüncü maçlarda neyi planladığını da görmek için ilk maçı bir görmek lazım.
yani Fenerbahçe zaten İrfan Can transferini Ozan Tufan'ın gidişine göre e, yapmıştı. Onu öngörerek İrfan Can'ı kadrosuna katmıştı.
Tabii ki aynı oyuncular değil ama evet.
Değil ama o bölgeye Ozan gittikten sonra daha başka bir kalite e, koymaya amaçlamıştı Fenerbahçe. Çok eleştirilmişti çünkü verilir mi o para diye.
Biglia geliyor mu?
Orası şu an karışık. Şu an öyle bir kesin hocayla alakalı.
Hmm. Hoca ile alakalı biraz. Yani şu an öyle bir ara dönemdeyiz ki arkadaşlar, sorularınıza devam ediyoruz. Ancak Fenerbahçe ve Galatasaray'da teknik direktörün kim olacağı belli değil. Beşiktaş'ta Sergen Yalçın'ın anlaşmak üzere olduğunu ama henüz anlaşmadığını söyleyelim.
Evet.
Trabzonspor transferi hızlı girdi. Bir kez daha tebrik edelim şu an için yapılan transferleri.
Marek Hamšík, Bruno Peres, Gervinho.
Gerçekten iyi iş. Yani Hamşik konusunda biz eleştiride bulunduk yaş konusunda ama ya oyuncu, benim oradaki eleştirim Trabzonsporlu arkadaşlarımız yanlış anlamışlar. Trabzonspor'un şampiyonluğa giderkenki havalarına hep bakalım. E, çok iyi bir e, oyuncu grubu, Trabzonlu isimlerden oluşan ve yerli ağırlıklı kaliteli yabancılar. Buraya şimdi yerli takviyesi de yapılması gerekiyor. Berat gibi mesela ya da İrfan Can Eğribayat gibi ya da Mert Günok gibi kaleye Uğurcan gittikten sonra. E, biraz oraya e, yerli oyuncuları da sayısını arttırmak gerekiyor diye düşünüyorum.
altı transfer daha yapacağız dedi başkan. Sayın Başkan Ağaoğlu.
O biraz ironiydi ama. T R T Spor ironi.
İroni miydi?
Sonra başkan aradı kanalı. İroni yaptığını söyledi.
Yanlış mı anlaşılmış?
Yanlış anlaşılmış. Onu da evet düzelt, düzeltmek lazım.
<laughs> İyi oldu düzelttiğin.
Hemen araya girdim.
<laughs>
Yani o bir ironiydi ama altı olur mu? Yani şöyle altı yıldız transferi de değil tabii ki. Hani iki üç yıldız transferi üç dört tane de alternatif olabilir ama başkan onu biraz da hani transfere başladık altı tane daha alacağız gibi ironi yaparak söylemiş. Onu da arayıp düzeltti sağ olsun başkan. Ee, onu da iletelim.
Tamam, devam edelim. Teşekkür ederim düzeltmen için.
Rica ederim. Her zaman düzeltirim biliyorsun.
Ee, şimdi şurada vardı, sorular akıyor. Galatasaray'da Şener ayrıldı. Yedlin ve Omar e, ayrılacak mı diyor Alperen Çağlayan.
Büyük kayıp Galatasaray için gerçekten.
Bu da bir ironi.
Evet, bravo. İyi yakaladın Berkay.
<laughs> Bu da bir ironi.
İyi yakaladın. Ya ama Şener şimdi şey maçını hatırlıyorum. Malatya maçını.
İyi oynadı o gün.
Cafu gibi pas verdi Babel'e.
Evet. Müthiş oynadı.
İnsan demez mi son üç senedir neredeydin diye.
Neredeydin? Fenerbahçe'de o pasları niye veremedin? <laughs>
<laughs> Ay Bursaspor'daki Şener çok başka bir Şener'di tabii. Ee, Başakşehir'e hayırlı olsun. Galatasaray için çok büyük kayıp diyelim.
Yedlin ve Omar.
Yani Omar'ın sağlık durumu e, iyiye gidiyor ama Omar uzun süredir de tabii e, futboldan uzak kaldığı için onunla ilgili kararı tabii teknik heyet verecek. Hem sağlık raporları bir kez daha incelenecek ama e, iyiye gittiğini söyleyebiliriz. En azından görme konusunda çok büyük sıkıntı yaşamayacağı belli.
Aman çok şükür.
E sonra futbola dönüş konusunda teknik ekip sağlık raporu neticesinde karar verilecek. Ama Galatasaray'da şu an teknik ekip de belli olmadığı için biraz daha zaman var onunla ilgili. Ama Yedlin konusunda e, olumlu rapor verildiğini biliyoruz. Ama ne kadar e, uygulanır onu bilmiyoruz.
Uygulanır. Yeni yönetim gelince ne yapar ne eder tabii.
Tabii raporlar çünkü yüzde yüz olarak uygulanmıyor. Bakalım, bekleyeceğiz, göreceğiz.
Fenerbahçe'de hoca durumu ne abi demiş Burak Ispartalı.
Evet, ne oldu Fenerbahçe'de Hoca Berkay?
Maçta yani dün bir tweet attım.
Senin istihbaratların doğrultusunda gidelim.
<laughs> Dün bir tweet attım.
Nedir?
Ee, yani adı anılmayan acaba hoca kaldı mı diye merak ettim.
Hmm.
Twitter'da bir soru sordum.
Evet.
Sonra yani arkadaşlar mention attı altına.
Hmm.
E, hakikaten yazılan isimlerin hepsi Fenerbahçe ile anıldı. Şöyle bir baştan sayacak olursak.
Düşünelim. Sesli düşünelim.
Sağ baştan sayalım.
E, zaten bütün Portekizli hocalar sayıldı.
Fonseca, Mourinho hariç hepsi sayıldı.
Fonseca, Mourinho hariç hepsi sayıldı. Boşta olanların hepsi sayıldı. Nuno Espirito, Villas-Boas, e, Sergio Conceição, Marco Silva en son.
Evet, doğru. Evet.
Beş tane zaten Portekizli var.
Başkan ne güzel hedef şaşırttı ya.
Bence zaten büyük hedef şaşırtıyor şu anda. Yani hatır...
Yani bir de iki tane Alman Portekiz ama Alman Portekiz de demedi aslında.
Ya tabii ekol dedi.
O ligde ekol dedi. O ekol kelimesi olayı bir Fransız da çıkabilir.
Tabii milliyet, yani nüfus kağıdını <laughs> değiştirebilir.
Ya bir şey diyeceğim. Arsene Wenger ne yapıyor Berkay?
Bilmem, tatil yapıyordu en son. <laughs> Bayağıdır bir tatilde.
Yani ben Ali Koç'un yerinde olsam Arsene Wenger'i alırım, getiririm.
Yani hoca çalışmak istiyor mu tabii Arsene Wenger?
Çünkü Mesut Özil transferinde hatırla, başkan ne dedi basın toplantısında? Arsene Wenger'le dedi önce dedi, konuştuk dedi.
Erol Bulut da konuştu dedi.
Ama o da konuştu önce. Ben konuşup Erol Bulut'a <laughs> vermiştim. Yani ben olsam Arsene Wenger'i alırım.
Ya benim düşüncem şu. Yani düşüncem şu.
Neyse ücreti karşılığında.
E, Koku transferinde olduğu gibi e, ilk döneminde çok ciddi bir hedef saptırma olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Fenerbahçe'nin ana planında, A planında bence başka bir hoca var. E, ve şu anda çok güzel saklanıyor diye düşünüyorum.
Bazen saklanıyor arkadaşlar. Bu, bu, bu normal. Yani bu süreçte birçok ismin çıkması normal. Çok gizli yürütülüyor. Böyle dönemlerde belki başkan ve bir yönetici en fazla bilebiliyor. Görüşmeler gizli oluyor.
Bu hocalarla ilgilenilmiyor demiyorum.
Evet.
Yani onu yanlış anlaşılmasın.
İlgi de var ayrıca.
Bu hocalara da ilgi var. Ama esas A plan bence başka.
Yani Bielsa konusunda peki henüz görüşmedik demişti. Bielsa
Henüz görüşmem, orada bir gelişme yok. Bielsa'da U on bir takımıyla e, antrenmana çıkmış Leeds United'da. Herkes tatile gitmiş. E, tatile çıktıktan sonra gitmiş U on bir takımını çalıştırmış. <laughs>
ne güzel ya. Yani bakalım Fenerbahçe'de şimdi bir de transfer konusu da var. Yani hoca netleştikten sonra transfer e, iyice netledi.
Evet.
Çünkü Gustavo'nun durumu, Pelkas'a ilgi var, Ozan ne olacak, Altay belki sürpriz bir transfer yapabilir.
Var. Ya geldi bir takım verdi.
Berke Atletico Madrid istiyor ama Fenerbahçe'ye dönme ihtimali de var.
Fenerbahçe ona sıcak bakmıyor şu anda. Berke'ye gitmesine.
Evet yani Berke e, çok iyi bir değer, e, çok iyi bir kaleci. Gelecek adına Altay'ı zorlayacak bir isim bence. Yani stoper konusu ne olacak? Sağ bekte Gökhan devam edecek mi? <clears throat> Bunların bütün soruların cevapları birkaç hafta içinde netleşecek.
E, Novak ayrılabilir. E, sol beke bir transfer gerekecek öyle bir durumda.
Sol bek lazım olacak.
Zaten başkan söylemişti sağ bek sol bek fırsat transfer olursa diye.
Aynen yani burada biraz hoca konusu netleştikten sonra arkadaşlar biraz daha hızlanacak. Bir de Avrupa Şampiyonası'nda olması bazen transferde e, bekleme oranını da arttırıyor. Bekleme süresini de arttırıyor.
Kesin.
Çünkü şampiyona sonrası biraz daha hareketleniyor. Muhtemelen bu yaz da öyle olacaktır diye düşünüyoruz.
Kesinlikle. Kesinlikle öyle. E, ilginiz için çok teşekkürler. Bayağı yorum birikti. Melih Bahar seni çok seviyormuş abi.
Çok teşekkür ederim. Sevgimiz karşılıklı.
E, Löw gelirse şaşırmayız dedi atlara fısıldayan adam.
Ben şaşırırım.
Ben de şaşırırım çünkü dinleneceğini söyledi Joachim Löw. <laughs> Fatih Hoca kalacak mı abi demiş Mehmet Ateş. Başkan seçimine bağlı.
Başkan seçimine bağlı. Hoca e, gerekli planı, programı ve e, bütün transfer e, seçeneklerini zaten alt alta yazdı. Galatasaray'a da en iyi şekilde hizmet edecek şekilde e, bunu kurguladı. Ama birkaç başkan adayı hocayla çalışmak istemiyor. Birkaç başkan adayı çalışmak istiyor. yüzde elli gibi bir oran var orada. on dokuz Haziran'dan sonra Galatasaray'da durum netleşecektir. Yarınki antrenmanda da Galatasaray Kulübü resmi açıklama yaptı. Selçuk İnan, biz de programlarımızda söylemiştik.
Evet.
Selçuk İnan antrenmanda olacak. Ben yeni transferlerden Aytaç ve Alparslan'ın da antrenmanda olma ihtimali yüksek olduğunu düşünüyorum.
Hüseyin Aykut Kocaman'ı istiyoruz demiş. <laughs> Azınlıkta oldu.
Sen ister misin Aykut Kocaman'ı?
Ben istemem.
Neden?
İstemem çünkü yani o olmadı.
Hı.
Olmuyor.
Hı, anladım.
Cengizhan Mersin, Pelkas mı?
Berkay abi seni de çok seviyorum demiş. Melih Bahar. Hani kıskanma demiş yani.
Teşekkür ederim Melih. Sağ ol. Karşılıklı. Pelkas mı Bakasetas mı demiş Cengizhan Mersin. Yunanistan'da Pelkas ilk on bir oynamaya başladı. Birçok kere yazmış. O yüzden okudum. Hangisini oynatırsın? İkisi de oynayabilir aslında. Biri forvet arkası, biri solda oynayabilir.
Yani bir seçeneğim olsa ben Bakasetas'ı oynatırım. Yani Pelkas çünkü bazen oyun içinde çok saklanıyor, değişiyor, gidiyor, geliyor. Hani ama Bakasetas'tan daha çok şey alırsın. Daha net bir oyuncu.
Ne? Evet. on üzerinden yediyi verir.
Pelkas bulanık. Evet, Pelkas bulanık.
Pelkas sana on da verebilir.
Evet, yani ne olacağı belli değil. Biraz önce Aytaç ve Alparslan için dediğim gibi.
Evet. Ama bence oyuncu özellikleri daha farklı Pelkas'ın.
Yani daha farklı oyuncular da ben Bakasetas'çıyım.
Ben de Pelkasçıyım.
Hadi bakalım.
<laughs> Ee, evet birçok Napoli'nin on milyon euro teklif edeceği söyleniyor demiş Pelkas'a Nasuhcan. Evet, söylentiler, iddialar var.
Evren abi Galatasaray hangi sol bek olabilir demiş Ali Parlar. Asamoah. Gelse şu an bile iş yapar.
<laughs> Ya gelsin şu adam artık ya.
Ben delisiyim Asamoah.
Ya şu Evren abinin yüzü bir gülsün Asamoah'tan artık.
Evren abi yüzü gülmüz mü?
<laughs> Garibanın. <laughs>
Şimdi
Kerem transfer yapabilir mi demiş turnuva sonrası Emre İnci.
zor. Çünkü az süre alacağını düşünüyorum. Ee, Kerem e, onun önünde Cengiz var şu anda. Sağda solda oynayabilen. Abdülkadir Ömür'ü hoca belki kullanabilir.
Kullanabilir.
Hani Orkun sekiz numara olarak kullanıyor Orkun Kökçü'yü artık hoca.
Ama kenarda da oynayabilir.
Kanatta kenarda oynayabilen bir oyuncu. Hakan Çalhanoğlu'nu sola, Yusuf'u sağa atabiliyor hoca zaman zaman. Kenan Karaman var. Dolayısıyla oradaki enflasyon, oradaki oyuncu e, sıklığı, çokluğu Kerem'e biraz daha az süre kalacak gibi görünüyor.
Ee, Hüseyin Yılmaz Pukki Beşiktaş'a gelir mi demiş.
Keşke gelse. Çok sevdiğim bir oyuncu.
Keşke gelse, çok iyi oyuncu. Aboubakar da ayrıldı, şimdi gitti. Beşiktaş'ın bir değil iki santrafor alması lazım. Ee, ki bunlardan bir tanesinin üst seviye olması gerekiyor Şampiyonlar Ligi'nde mücadele edeceği için.
E, tabii.
Beşiktaş. Pukki bir oyuncu olur mu? Bence olur.
Ya olur çünkü ceza sahası içinde özellikle çok fırsatçı, çok hareketli, boyu çok uzun olmasa da tam bizim ligimizde E, çerçeve golcüsü. Hani o kadar doğru koşular, o kadar yani çok e, beğendiğim bir stili var.
Javier Hernandez'e benzetiyorum onun tarzı.
E, Schalke Galatasaray serisinde ilk e, parlamıştı.
Evet.
Oradan hatırlıyoruz. iki bin on üçten. Ama sonra çok geliştirdi oyununu. Bence gelirse çok faydalı olur. İngiltere deneyimi çok başka. İngiltere'den gelip zaten çok çok büyük hayal kırıklığı yaratan isimler çok az.
Düşünüyorum. Evet, yok. Yok gibi.
Genelde katkı veren. Çünkü İngiltere futbolu e, yaşayıp oradaki antrenman temposunu, oradaki lig sertliğini yaşayıp gelen oyuncu.
Bir düşünelim eskiye dönüp.
Yani ha, olumlu olarak mı?
Elmander. Değil mi? Olumlu olarak.
Tabii Elmanderler var, Fernando var Galatasaray'da.
Olumsuz. Aynen öyle.
Ee, evet, Aston Villa'dan gelmişti.
Atkinson vardı Fenerbahçe'de. <laughs> Aston Villa'dan gelmişti.
Toprağı bol olsun.
Müthişti. E, Allah rahmet eylesin diyelim. E,
Genelde toprağı bol olsun demek daha doğru.
peki öyle diyelim. Nikola Anelka o zaten yıldız oyuncuydu yani.
Yani onu anlatırım sebebini sana.
Tamam. <laughs> Nikola Anelka yıldız oyuncuydu. E, Samat da evet olumsuz anlamda Samat da sayılabilir.
Heh, Samat da var mesela.
Bravo Alperen Sayıcı.
Bravo. Kim? Alperen Sayıcı.
Alperen Sayıcı.
O çok iyi bir takipçimiz, biliyor musun?
Evet.
Geçen de bir e, şey yazmıştı. Soruları okuyacağı şey, yorumları okuduğunuzu söylediniz. Bu yorumumu bir sonraki programda okuyun demişti. Alperen Sayıcı'yı tebrik ediyoruz.
Tebrik ediyoruz buradan. Stüdyomuzdan tebrik ediyoruz.
Alkış.
Alkış. Gedson Galatasaray.
Zor.
Türkiye'de kalır mı?
Daha yüksek ihtimal.
Peki. <laughs> Hiç öylesine.
Niye güldün?
<laughs> Gülesim geldi.
Ya Beşiktaş'ın isteği var da e, bakalım. Yani burada Fatih Hoca'nın kalıp kalmayacağı belli, belirleyecek Gedson için. E, oyuncu Türkiye'de mutlu oynamaktan, hocayla çalışmaktan da mutlu ama hocanın kulüpteki geleceği netleşince belli olacak, onu söyleyelim.
Hmm. Mustafa Muhammed'i sormuş mesela Melih. Ee, ne durumda?
Devam edecek Galatasaray'da.
Devam edecek.
Galatasaray scout transferi olacak mı? Olacak. Henüz isim verememekle birlikte vereceğimiz zaman da olur. E, scout transferi olacak. Çünkü ihtiyaç var. Messi Fenerbahçe'ye gelir mi demiş.
Gelmez.
Atlara fısıldayan adam.
Gelmez.
E, bence gelir. Alkolik yorumları da buradan selamlar. Evren abi Galatasaray'da Falcao demiş Onurcan.
Gelmez.
E, iyi teklif gelirse Falcao'ya gitme ihtimali yüksek. Ama bu teklifin Galatasaray'da en az aldığı kadar olma ihtimalini düşündüğümüz için Amerika'dan ancak olursa olabilir. Son senesi bu sezon. Falcao bir türlü kendini ciddi anlamda Türkiye'de çok tatmin edemedi. Oyun anlamında taraftarı tatmin edemedi. O yüzden bence iyi teklif geldiğinde Galatasaray çoktan hani Falcao ile ilgili gitmesinden yana yönetimin düşüncesi bu yön.
Tasarrufunu kullanır tabii. Halil Dervişoğlu ve e, Cagney'i sormuşlar. Halil Dervişoğlu'nu almak zor bence şu anda.
Hmm.
Yani bonservisiyle almak zor.
Evet, Halil Halil e, Galatasaray'ın amacı bir sene daha kiralamak.
on milyon falan diyorlar.
Çünkü bonservisiyle alamazsınız Halil'i şu an. Avrupa Şampiyonası'nda Halil bir sürprize imza atarsa, yani Şenol Hoca Burak Yılmaz'dan sonra yetmiş beşte seksende Halil'i oyuna atıp Galler maçında bir, bir karambol, bir gol, İsviçre maçında bir gol daha O zaman işler değişir.
Hı hı. Hı hı. Bir skor yaparsa.
O zaman daha da zora girer. Ama bu normal şartlar altında Galatasaray'ın amacı bir yıl daha kiralamak ama bonservisiyle beraber kulübü satmak isterse on milyon eurodan kapı açıldı. Galatasaray o rakamlara çıkamaz. Ama Halil de tıpkı Gedson'da olduğu gibi Galatasaray'da mutlu olan oyunculardan bir tanesi. Çünkü iki oyuncu da Halil özellikle sonlara doğru, Gedson bütün ikinci yarı boyunca oynadı.
Evet.
Oynayan oyuncu mutlu olur. Bu kadar basit.
Aynen öyle. Çok da iyi oynadı.
Yani Berkay mesela yayına çıktıkça mutlu olan. Değil mi?
Değil mi?
Tabii.
<laughs>
Bir arkadaşımız. Modric Galatasaray'a gelir mi? Gelmez.
Feghouli'nin ayrılma olasılığı nedir? Lütfen gitsin demiş Çağrı Avşar.
Yazdım Feghouli'ye Instagram'dan. Görüldü attı.
Sordun mu? Görüldü.
Cevap vermedi.
<laughs>
Üzüldüm. Yani o kadar yıllarca hukukumuz var. Yıllarca konuştuk.
Bizim videomuzu beğenmişti.
Are you going dedim. Tabii tabii Feghouli ile konuşuyoruz zaman zaman ya Instagram'da.
Burada Erman abi sen ben oynadığımız e, şey yapmıştık ya.
Evet evet. Ee, çok severim Feghouli'yi, iyi dostumuz ama cevap vermedi. Are you going dedim.
Öyle dediysen vermeyebilirim.
Olympiakos dedim. Cevap vermedi.
<laughs>
Peki. Feghouli'ye de buradan sistemlerimizi iletiyoruz. Daha sonra ben yazacağım Feghouli'ye Instagram'da.
Erdiş Çınar demiş ki erkek yurdunda Evren abinin yayınlarını izlerdik oturup, ne büyük muhabirdin abi.
Er, erkek yurdunda. Estağfurullah yani ama evet, izledikleri yer açısından güzel olmuş. Keyifli.
Yani üniversite öğrencisi büyük ihtimalle arkadaşımız.
Tabii.
Ee,
Söyleşilere falan gittiğimizde Muğla'da e, K Y K şeyine gitmiştik. Söyleşisine. Orada yurtta arkadaşlarımızla bir araya gelmiştik. Bütün öğrenci arkadaşlarımıza selam buradan. Çok zor bir süreçten geçiyorsunuz. Ama önümüzdeki dönemden itibaren daha yüz yüze eğitimin süresinin arttığı bir dönem olacak.
evet. İnşallah her şey daha iyi olacak.
Aşılanmalarla beraber iyi olacağını düşünüyoruz. Az kaldı. Az kaldı.
Evet, teşekkür ederiz ilginiz için.
Evet, güzel program oldu.
Ee, güzel program oldu. Böyle interaktif. Ee, bunu yaparız zaten.
Beşiktaş'tan sorular sormuyorlar mı demişler.
Bunu zaten soruldu.
Evet, Beşiktaş'ı az konuştuk. Bence biraz Beşiktaş'ı da toparlayıp öyle bitirelim.
Tamam. Yani Sergen Hoca'nın durumu zaten anlattık.
Çünkü aynen ya orada evet ilk rakamda bayağı fark vardı.
Dedik ki e, fark var. Şu anda yeni bir görüşme henüz olmadı yönetimle Sergen Yalçın arasında. Tabii Sergen Yalçın teklif bekliyor. Yani kendine yakın bir teklife çıkmasını bekliyor Beşiktaş yönetiminin.
Bir de olay yetki olayı Berkay. Sadece para değil. Yani Sergen Yalçın istediği şey para için Sergen Yalçın masadan kalkmaz.
Değil değil, öyle yanlış anlaşılıyor yani.
Yani yetki konusunda onun derdi. Tabii ki rakam da önemli ama transferlerde, olası Şampiyonlar Ligi'nde kötü sonuçlarda garantiye almak istiyor kendisini.
Rahat bir ortamda çalışmak da istiyor.
Yani ya şunu merak ediyorum ben. Beşiktaş taraftarlar lütfen yazsınlar e, izleyenlerimiz. Sergen Yalçın'ın bir yıl başarısız olma kredisi yok mudur? Mesela seneye Beşiktaş şampiyon olmazsa Sergen Yalçın üçüncü oldu.
Diyelim ki üçüncü oldu.
Sergen Yalçın gitmeli mi?
Sorduk soruyu.
Gitmemeli.
Kesinlikle gitmemeli yani.
Gitmemeli. Yani çünkü bu yıl asıl beklenen oydu. Hoca ne yaptı? Çifte kupa.
<laughs> İlk yıldan yaptı onu.
E, evet ve bir önceki sezon düşün pandemi sürecini. Yine çok iyi bir Beşiktaş. Yani Sergen Yalçın da Beşiktaş çok kötü bir periyot göstermedi bizlere hiç. Ufak tefek inişler oldu ama yok.
İniş çıkışı oldu ama böyle beş maçlık kötü bir periyodu yok.
Yani diğer takımların hepsinin var.
Var. Beşiktaş'ın yok.
Bir tek Beşiktaş'ın yok. İşte sırf bu sebepten zaten kalmalı. Ya üçüncü olursa da kalmalı. Ya çünkü çok yakışıyor birbirine. Ve bu oyuncu grubuyla yaşadıkları şampiyonluk.
Kesinlikle öyle.
Şimdi beş altı oyuncu değişecek tabii ama e, futbolun ruhundan, temelinden, A B C'sinden başlayarak Sergen Yalçın bunu çok iyi biliyor.
Ve herkes de kalmalı diyor.
Ama işte yönetim öyle düşünmüyor. Sergen Yalçın da buna
İbrahim Bulut diyor ki biz algı operasyonu yapıyormuşuz.
kim?
İbrahim Bulut.
Niye algı operasyonu?
Bilmem.
Sergen Yalçın kalmalı diyoruz diye.
Yani bu hani görüşmenin detaylarını anlattık, işte durumu anlattık ya.
Evet doğru bunlar.
Herhalde doğru olmadığını düşünüyor ki algı operasyonu yaptığımızı düşünüyor.
Ha yok. Doğru olmasa söylemeyiz. Yani biz e, yalan olduğunu düşündüğümüz bir şeyi kesinlikle söylemedik hayatımız boyunca. Ekranlar önünde de arkasında da. E, anlaşma yakın. Anlaşma olacaktır. İlk anlaşmada İbrahim miydi arkadaşımız?
Evet, İbrahim Bulut.
İbrahim'in inanmamasına rağmen ilk anlaşmada neredeyse üç kat fark vardı. Daha sonra bu azaldı. Azaldı. Şimdi makas daraldı.
Ya bir yerde buluşulacak, o belli.
Buluşulacak ama olay para meselesi değil. Olay yetki meselesi. Sergen Yalçın yetki istiyor. Daha güçlü olmak istiyor. Daha ka- karar verirken evet başarılı olmak istiyor.
Bir kere Ghezzal'ın kalmasını istiyor. Yani en net hani en net örneği Ghezzal'ın kalmasını istiyor.
Olay bu. Yani algı operasyonları için başka seçenekler var.
Kalacak mı? Zor.
Oraları da e, takip edebilir arkadaşlar. Bizde algı operasyonu yok.
Kapatalım o zaman yavaş yavaş. Ağzına sağlık abi.
Kapatalım. Görüşürüz.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Yarın mı?
Yarın bir de hatırlatmayı yapalım o zaman.
E, işte o yüzden.
<laughs> Yani zaten yaptık gün içinde ama tekrar edelim. Ee, yarın e, Türkiye-İtalya maçı var. Euro iki bin yirmi başlıyor.
Heh.
Avrupa Futbol Şampiyonası'nın açılış maçından önce e, maç bir saat öncesinden dokuzda yayındayız.
Kaçta yayın? Bir saat önce. dokuzda. Yarın yirmi birde canlı yayın.
Devre arasında yayındayız. Maçtan sonra yayındayız.
Ve bu bütün ay sürecek.
Her maçta, Türkiye maçlarında gene maçtan önce devre arası var.
Evet ama maçlardan sonra bütün ay sürecek.
E, maçlardan sonra hep yayındayız.
Turnuvada beraberiz.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.